İşaret geldi, maç başladı. Şimdi çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş. İşaret geldi. Samet çizgiden çıkarıldı top. Batuhan. Kaleye doğru Mehmet. Top Mehmet'te kaldı. Nevzat. Şık bir pas. Yiğit de bıraktı Gani'ye. Gani. Defansın müdahalesi. Şimdi karşı atak şansı. Batuhan. Batuhan bıraktı Samet. Samet. Vuruşu top dışarıda out. Hakan. Şimdi Yiğit. Yiğit şutu kaleye ve top ağlarda Yiğit. Harika bir gol. Yiğit'in golü, Komodor 1-0 önde. Top Gani'de, Gani. Solda aldı Gani'nin şutu, top dışarıda out. Hakan'ın pası. Tekrar Hakan aldı topu, Hakan müdahale geldi. Şimdi Batuhan. Batuhan. Bir şut Mehmet, korner. Sercan yükseltti topu kaleye doğru Mehmet. Gani, Hakan, Abdülsamet. Kaptırıldı top. Samet solundan attı, sağından geçti ve top ağlarda. Mehmet'in bacak arasından harika bir gol. Seken top arkada Yılmaz. El. İlk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Gani. Baskı var Onur'dan. Onur aldı topu. Onur çevirdi. Arkaya seken top. Batuhan'ın şutu Mehmet. Doğaner. Şimdi içeriye doğru. Seken top. Abdülsamet'in kafası top ağlarda. Seken topu affetmedi Abdülsamet.
Hakan. Abdülsamet. Şimdi Aytunç. Aytunç defanstan sekti top. Şimdi Nuri. Bıraktı Batuhan. Batuhan Mehmet. Şimdi işaret geldi. Aytunç topa geldi. Vuruşunu yaptı ve top direkten döndü.
Ya hey Mehmet!
Şimdi hatalı bir pas. Onur aldı topu. Onur çevirdi içeriye. Samet kale boş. Samet ve top ağlarda. Komodor'un. Şimdi Aytunç döndü vurdu. Sercan'dan döndü. Atak devam edecek Hakan. Hakan'ın şutu kaleci korner. Samet. Yiğit'in baskısı var. Şimdi Sercan çekti topu. Sıyrıldı Sercan'ın şutu Doğan Er'den döndü. Şimdi Batuhan. Batuhan top az farkı dışarıda. Şimdi ileriye doğru Abdülsamet karşıladı. Şimdi Yiğit. Yiğit'in şutu topu ağlarda gol. Yiğit. Yiğit attı golü. Sercan Samet'e verdi şimdi Samet. Geçti rakibi de. Samet'in şutu top direkten döndü. Samet topun gerisinde. Samet vuruşu barajdan. Atak devam ediyor yine Samet. Geçti rakibini bir şut etkisiz Mehmet. Riskli bir top biraz. Mehmet. Ganiye. Hakan geçti rakibini Hakan. Hakan. Hakem oynayın dedi. Şimdi karşı atak şansı. Onur. Onur çevirdi dışarıya. Aytunç'ta kaldı top. Şimdi Hakan. Hakan geçti rakibini. Hakan dokundu, top az farkı dışarıda Hakan. Aytunç, Abdülsamet. Hakan'a baskı sonuç verdi. Batuhan. Batuhan çekti. Batuhan'ın vuruşu top dışarıda Davut. Evet, içeriye doğru.
Aytunç. Aytunç. Hakan da geldi sağdan Hakan. Hakan çaprazdan vurdu kaleci. Ve maç bitti.